Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Elif'in kontrolü var. Biliyorsunuz arkadaşlar biz kontrole gittiydik. Doktorumuz 3 hafta sonra sizi bekliyoruz dediydi. Bugün gideceğiz. Elif'in sarılığı geçmiş mi? Ona bakacağız. Daha sonra
Ve
Ne geçmiştir?
İnşallah.
kıyafetleri büyüdü. Arkasına da kıyafet alacağız.
evet kıyafet falan da alacağız.
Evet.
Bir de kardiyoloji bölümüne gideceğiz. Elif'i kardiyoloji bölümü de görmek istedi. Elif nerede uyuyor biliyor musunuz? Bebek arabasında.
Ve kim uyuttu? Ben uyuttum.
Evet.
3 saattir uğraşıyorlar, uyutamadılar.
Instagram'da da var arkadaşlar videosu.
Evet, Instagram'da da
Benim omzumda
10 dakikada uyuttum.
var hikaye. Ali abiniz atmış.
10 dakikada uyuttum, 10 dakika.
Uyumuyor. O kadar şımarık bir kız ki anlatamam size.
Ama arkadaşlar annem söylesem beni o kadar çok seviyor ki. Benim sesimi ta ileriden duyuyor. Gel gel. Hemen şey yapıyor.
Abin o kardeşin sevecek gibi.
Aç aç aç.
Ben görüyorum kameradan.
Uyandırıyorsunuz siz.
Beşik var, şey var, bebek arabasında uyuyor.
Kusura bakmayın, odayı görüyorsunuz. Elif sayesinde böyle.
Bir şey diyeceğim. Kimse uyandırmasın. Elif ben uyandırayım.
Tamam sen bir git çantayı getir.
Ben uyandırayım ben
Bir çantayı getirin, çantayı hadi.
Hayır.
Kuzey.
Az.
Ali çok sıcakmış. 38 derece.
Ben ne yapayım biliyor musun? Ben arabaya ineyim. Klimayı çalıştırayım. Arabayı soğutayım. Araba yanıyordur.
Evet 38 dereceymiş arkadaşlar. İkinci dalga Afrika dalgası gelmiş.
Uyandı, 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 uyandı.
Uyandı mı? Yok yok kapatıyor.
Gözlerini açtı.
Elleme.
Bugün de ilk defa bebek arabasıyla gezdireceğiz de bu nasıl katlanıyor?
Ali ona da bakın artık siz yani.
Bilmiyor musun nasıl katlanıyor?
Ben bilmiyorum.
Ya katlanmıyorsa?
Katlanıyor.
Böyle mi çıkardı sözü?
Adam dedi ya böyle çıkarılmaz Ali. Öyle olur mu? Katlanmazsa nasıl?
Siz o zaman hazırlayın. Ben de arabaya gidip arabayı soğutayım. Hadi bakalım.
Tamam. Bir tane alt değiştirme bezimiz. Islak mendilimiz.
Sanki tatile çıkıyor, çantasına bak.
Bez 3 tane alacağım. Elif çünkü her an her şeyi yapabilir. Şimdi bunları koyacağız. Emziğini ver Kuzey.
Uyan gülüm.
Emziğini ver.
Kuzey de ne yapsın biliyor musun? Ciro'yu hazırlasın, aşağı indirsin anne.
Onu ver. Bir de aynen sen de Ciro'yu hazırla.
Hadi.
Ben annemle çıkacağım.
Ben annemle çıkacağım, kamerayı tutacağım.
Hepiniz çıkarız. Sen Ciro'yu hazırla o sırada.
Hadi sen Ciro'yu hazırla.
Bir başka ne koyacağız? Kimlik.
Çocuğun kimliği de var ya, küçücük.
Arkadaşlar bu bezleri böyle biriktiriyorum. 40'ı çıkana kadar. Tabii ki sabahları attırıyorum Salimgil'e. 2 güne bir, 3 güne bir.
Destur diyoruz, atıyoruz.
Destur deyip attırıyoruz. Başka? Başka, başka, başka. Aa, doğum şeyi.
Neye?
Doğum raporu.
Bakın bu oda bu klimadan çok soğuk.
Nereye koymuş Ali?
Öbür odalara giriyorum, yanıyorum.
Kuzey sen Ciro'yu alır mısın?
Hadi.
Tamam anne, ben bir Elif'i uyandırayım.
Tamam, Elif uyandı, bırak sen.
Elif'i uyandırma şimdi, bağırır, ağlar.
Hadi git bakayım. Elif burada.
Bu da aşı kartımız. Bunu da istedi doktorumuz.
Şapkasını tak, şapkası varsa.
Şapka değil, şey takacağım.
Gözlük mü takacaksın?
Bandana takacağım.
Ha, bandana tak.
Şu bandanasını takacağım.
Hadi yavaş yavaş çıkak.
O değil de sen bebek arabasına bak. Aa, gülüyor uykuda. Sen bebek arabasını katlama.
Şimdi herkes görmek istiyor var ya.
Aa, arkadaşlar bu arada herkes bildirimleri açsın. Elif Perşembe günü Elif'in yüzünü perşembe günü size göstereceğiz.
Abo. <laughs> Ben de heyecanlandım var ya.
40'ı çıkıyor. Daha sonra cumartesi günü de arkadaşlar Elif'i spa merkezine götüreceğiz. Orada da video gelecek. Cumartesi günü videomuzda Elif'i spa merkezine götürdük videosu. Hatta şöyle diyeyim, 40'ını orada da çıkarmış olacağız arkadaşlar spa <laughs> merkezinde. Perşembe ve cuma günü Elif'i net şekilde artık suratını göreceksiniz arkadaşlar.
Bakalım kim nasıl tahmin ediyor.
Anneciğim kalktı.
Bir de düşünsene tahminleri doğru çıkanlar var mı?
Ama çok şımarık, çok edepsiz bir kızım var.
Çok tatlı ama.
Kızım. Kızım gidiyoruz. Doktor seni görecekmiş. Bakıyor, yok gözü gülüyor.
Uyuyor.
Sen düzgün taktın mı?
Abi bebek daha geldi.
Takamamışsın ki, kolu dışarıda Kuzeyciğim.
Ben
Oğlum <laughs> çocuğun kolu dışarı.
İşte Kuzey'e emanet edince.
Bu da hiçbir şey demiyor.
Şu battaniyesini alalım Elif'in. Çünkü dışarıda da gezdireceğiz Elif'i. Çok sıcak. Kalın giydirmek istiyorum. Aa, bir tane de yedek kıyafet alalım. Bak onu unuttuk.
Evet. Hadi.
Öyle sizin badiniz var mı arkadaşlar?
Benim var.
İp askılı.
Halimize bakın ya.
Çıkışımız bile olay.
daha ayakkabıyı giyemedim.
Aha. Terledik ya.
Daha 38 dereceymiş, arabayı düşün. Bir de gideceğimiz yerde çok sıcak.
Abo.
Yanıyorum.
Daha bismillah asansördeyiz yani.
<laughs> Asansör bir de soğuk. Ona rağmen yanıyorum diyor ya.
Yanıyorum.
Elif'e bak ya.
Elif de burada uyuyoruz.
Oo, ağlıyor.
Ne?
Uykusunda ağlıyor. Yapıyor.
Anam kurban olurum. Anne sıfıra niye geldik?
Parkta gez. Sıfırda değil mi?
Sıfırdan nasıl çıkartacaksın ki çocuğu?
Çıkartırız.
Eksi bire geçsene.
Yo, -1'deymiş. Bir de alışveriş yapacağız kızıma. Hiçbir şey gelmiyor. Hepsi küçüldü.
Sarılık geçti. Küçüldü mü?
Evet, gelmiyor ki kıyafet.
Ne?
Hurçlara kaldırdım.
Harbi mi?
Evet.
Nasıl küçüldü ya? Daha...
Hiçbiri gelmiyor.
Ama bir aylık olmadı. 0-6 aylık aldı.
Tamam da gelmiyor anne. Hepsi küçücük geliyor. Bu şey pantolonları falan böyle şey belinin şurasına geliyor.
Eskiden kontrole normal giderdik Elif'i görmek için, şimdi Elif'le gidiyoruz.
Şimdi olay, asıl olaya geldik. Arabayı katlamak.
Ya anne öğrenemedim mi? Bir ay kaç ay geçti ya?
Ben niye öğreneyim canım?
Biz niye öğren...
Siz öğrenin bir kere de.
Ne alakası var?
Allah Allah. Evet Ali Beyciğim, seni alıyoruz.
Benim telefonumu aldınız mı?
Sen telefonunu almadın mı?
Dur.
Her şeyi Meral alsın. Her şeyi.
Evet, nasıl yapacağız şimdi?
Evet, en büyük olaya geldik. İlk önce kızımı bir yerleştirelim.
Bence bebek arabasını götür. Çok sıcak. Gezdirmeyeceğiz. Pusete koyacağız.
Ali gezdiririz ya. Çocuk hava alsın biraz.
<laughs> Ben biliyordum bu olayın olacağını.
Şeye gideceğiz. Kıyafet almaya. Orada gezdiririz. Kucakta mı gezdirelim? Sen beni çekme.
Allah yapacağız.
Ben prensesimi koyacağım.
Beni çek kameracı.
Dur ben şöyle geçeyim.
Tamam, nasıl? Çok güzel.
Ali gelme, seni çekecek.
Ah, yanıyorum. Yeter.
Kızım benim.
Baba arabada su var değil mi?
Kızım ya çok tatlı.
Bandanasını nereye koydun?
Araba buzdolabı ya, su olur. Başka bir şey ister misin?
Çek Fanta, Cola, Sprite her şey var abi.
Su olmaz mı artık?
İster misin? Kek de dağıtayım mı çay may?
Bunu nasıl katlayacağız?
Hadi.
Evet.
Şuradaki düğmeye basın.
Biz kaç kişi gidiyoruz? 1, 2, 3, 6 kişiyiz.
Ali bunu ne yapmışsınız?
Ne yapmışız?
Gelsene bir. Kim oynadı bununla?
Elif nerede? Bing. Kuzey nerede? Bing. Ciro nerede? Bing.
Ali
Kızım dışarı mı çıkmış ya?
Baba oynamış mı?
Öyle böyle böyle. Baba öyle tutsana göstereyim.
Tamam. Benim kızım dışarı mı çıkmış?
Arkadaşlar.
Benim aşkım dışarıya mı çıkmış?
bak biri oynamış.
İlk şunu çıkarıyorduk.
Çıkarsa olur mu? Ne anlam var o zaman?
Öyle katlanmaz ki. Değil mi? Aha çıktı. Tamam bu çıktı. Bunu çıkartıyoruz zaten. Bunu.
Meral bizim puset almamıza gerek yokmuş ki.
Evet ben size dedim ya.
Ben de dedim size.
Niye?
Aa puset.
Al ses.
Saftirik Meral ya. Bana 5000 lira harcattırdı puset.
Ben dedim size kaç kere.
Aa puset işte. Ben çok üzüldüm.
Değmez mi kızına?
Ne değmez de kullanmadığı şey.
<laughs> Değmez de kızına diyor.
Elif şu an. Ne?
Kızına değmez dedi. Evet Ali'ye bak. Ay, vay. O zaman ne yapacaksın?
Kral benim.
Senin telefonda yukarıda olduğu için.
Arkadaşlar biz tatile gideceğiz.
Kuzey alacak.
İmkansız bunların sığması.
Ali.
Harbi lan.
Aa. Ne yapacağız?
Al. İlk şunu bir çıkart Meral.
Bavullar mavullar ne?
Şunu bir çıkart.
Benim çantam ne
Ali Yanık sinirlendi.
Şunu çıkar şunu.
bağırıyorsun be?
Sen gidiyorsun şimdi Mahmut telefonu alıp geliyorsun.
Sen gidiyorsun.
Bu ne lan?
He.
Ali al. Onun o çantanı.
Baba kamerayı alıyordu bu. <laughs>
Alışmış ya artık. Ali biz nasıl gideceğiz harbiden?
Ver.
Yok çantam bende dursun.
Elif önde.
Elif burada. Gel ablam gel.
Tamam. Siz şimdi kamerayı kapatın puseti. Telefonumu alıp gelin.
Ay başladı yine başladı.
Arkadaşlar arkada oturuyoruz annemle.
Oo sinirlendi. Ne?
Biz önde oturuyoruz.
Heh.
Abim, abim, abim.
Oo, babası arabayı sür.
O nasıl ses lan?
Abim tamam.
Abim abim.
Babası arabayı sür.
Abim, abim tamam.
Tamam sürüyorum sürüyorum.
Bak bak sürüyor.
Tamam güzelim.
Bak sürünce
Sürüyorum.
<laughs> Şey gibi cennet mahallesi gibi oldu.
susuyor. <laughs> En sonunda arabadan indik ve geldik.
Hava 40 derece.
Şimdi içeriye doğru girelim.
Arkadaşlar annem tam oturtturamadı işte bebek arabasını. Ben Elif kucağıma aldım. Boynundan öpüyorum, nasıl gülüyor, nasıl kıkır diyor, bana sarılıyor.
Sen şöyle geç.
Geç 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 geç.
Burada ne anılarım oldu biliyor musun?
Geç.
İlk doğum haberini aldığımda, bak ilk doğum haberini aldığımda doğuma
Ben var ya buraya gelince anılarım
Wow, asansörden çıktı.
giriyorsun diye buraya geldik. Bu asansöre geldik.
Evet, hepimiz asansörden çıktık.
Bas Kuzey eksi 2'ye.
Arkadaşlar nasıl gülüyor var ya bu anne.
Ben daha yeni doğumhanenin önünden geçerken o anlar geldi gözümün önüne.
Abo. Ne acı çektim var ya.
Ay çok kötü.
Acıların kadını.
Miyav miyav miyav.
Bu tarafa gidiyoruz.
Aa bomboş.
Aynen.
İyi.
O dedi istediğin saatte gel dediydi.
Elini, yirmi, elini.
Şimdi kaydını yaptıracağız. Yine kimliğini unutmayalım da Elif'in bir kere unuttuk ya.
Ben unutmadım.
O annem.
Babamla ikiniz unutmuşsunuz.
Kuzey ile ben unuttum. Kuzey senin yüzünden unuttuk.
Anneme hatası. Senin hatandı.
Aha burada.
Öyle sadece bezimiz kalacak şekilde soyabilirsek.
Ha tamam. Biz hocamız izindeymiş.
Hı.
Hı hı.
Biz de kardiyoloji perşembe günü olacakmış.
Kardiyolojide bugün olmayacak değil mi herhalde?
Kaç kaç.
Bugün
Çünkü sabahları geliyorlarmış. Biz öğleden sonra geldiğimiz için perşembe günü.
şu an göstermek istiyorum da gösteremiyorum.
Aynen.
Şimdi gün itibariyle bugünlerde tedavi gerektirecek sarılık olmaz artık ama özellikle 15.
Hemen çevir.
günden sonra sarılık düzeyinin 10'un üzerinde olması durumuna uzamış sarılık deriz ki eğer öyle bir durum saptarsak bu sarılık neden uzamışı araştıralım deriz ama rengimiz zaten bembeyaz.
Elif'e benziyor.
Sarılığımız falan yok yani.
İlk zamanlar sapsarıydı hocam.
Gel bakalım biraz dönelim şöyle.
Ay anne.
Diyor.
Diyor. <laughs> Konuşuyor. Çok sarıydı hocam. Ama anne süt aldıktan sonra bayağı bir renginde değişme oldu.
Ayaklara bak. <laughs>
Şu anda muayene oluyor.
Biraz isiliğimiz olmuş hafif.
Evet, evet hocam suratında da oldu.
Şeyi de sorsan hocaya babam demiş hapşurmayla.
Ya bir de hocam hapşuruyor böyle üstünü değiştirirken falan hapşuruyor hemen.
Hı. Yani üşümekten olmaz.
Ondan sonra bir de hıçkırık çok tutuyor.
Bir de çıkarık.
Onun sebebi de hava yutuyoruz emerken.
Bir de hocam şey diyeceğim.
<laughs> Yeter diyeceğim.
<laughs> Arada böyle öksürüyor. <laughs> Diye böyle öksürüyor da.
Yani bir en güzel yapacağımız şey bu dönemde çok kalın giydirmeyeceğiz. Yani isiliğin sebebi terdir.
Duydun değil mi?
Evet.
Ter bezlerinin
Ha ben de üşüyor mu diye acaba şey yap.
ucunun tıkanmasıyla olur isilik ki tedavisi bir terlemeyi engellemek, iki her gün banyo yapalım isteriz.
Allah'ım surata bak annem. <laughs> Yerim seni. Şu anda doktorumuz şöyle bezli şekilde tuttu bize doğru bakıyor böyle
Şimdi
O nasıl
kafası.
Bana bakıyor.
bakma?
Kuzey çeksene bizi.
birinci ayda bebişlerden beklediğimiz baş tutma hareketidir ki çok güzel tutuyoruz başını.
Evet hocam bu <laughs> bu çok güzel, hani kafasını dimdik falan tutuyor.
Hoppala.
Annem.
Anne.
Yerim seni arkadaşlar, Kuzey resmini çekti bir bakışı var. Baban gibi bakmıyor mu?
Onunla koyarız gösterdiğimizi.
Instagram'dan koyarız onu.
Kaç kilo sizce tahmin edin?
Bence de 4.
4. Biz evde kendimiz tartıyoruz.
4 200.
400.
4 200.
Bakacağız. Dur.
455.
3 960 diyelim bezimizi düşünce. Gel bakalım.
İyi.
İlk kilosu kaçtı? Elif kaç kilo?
2 9 2 öyle bir şey.
Hadi giyin bakalım, ben anlatayım. Bir takip kartı varmış mı ilk?
Anne.
Çok.
Şöyle bir şey.
Evet hocam. Evet evet. Çantamda annem versene.
Yanımızda mı?
İnşallah kilosu güzel olmuştur. En çok onu merak ediyorum. Hocam bir de sürekli emeyim diyor. Hiç meme ağzından çıkmasın diyor.
Hemen bir saniye.
Bakalım.
Biraz dönelim şöyle.
Boyunu ölçüyorlar arkadaşlar şimdi.
Bez ver, bez. Kaka yapmış. Ben ne dedim çıkarken evden? Bez fazla alalım. Boyu nasıl hocam?
55 santimiz şu anda.
55.
Uzun. Ne 1 metre 2 metre olsun istiyorum.
48 doğduydu.
7 santim uzamış.
Al anne.
Duya, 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 duya.
Kremi getir.
36 buçuk. Ha, tamam. Hadi ben bıraktım.
Şunun tipe bak. Şunun tipe bak.
Elif şu an 37 günlüğüz ki 1140 gram gibi bir kilo alımımız var. Yani kabaca ayda 1 kilo gibi bir kilo alımı. Biz ilk 3 ayımız için aylık minimum 600 gram kilo alımı hedefleriz ki bu hedef doğrultusunda şu anki kilo alımı gayet iyi. Yani anne sütümüz yeterli, beslenme konusunda bir sıkıntımız yok, doyuyoruz. Kabaca yeni doğan bebeklerde özellikle sık emmenin ihtiyaç olduğu süreç kabaca ilk 2 aylık dönemdir.
Evet hocam. Çok.
Bebişlerdeki bu karaciğerdeki kan şekerini yükselten glikojen depoları kabaca 2 aylık dönemde yeterli düzeye ulaşır ki yani ikinci aydan sonra özellikle beslenme aralıkları bir tık açılabilir deriz. Ama şu anda halen sık emme ihtiyacımız olacak.
Evet, bu çok var hocam. Aşırı. Hatta ben de bazen diyorum ki acaba doymuyor mu? Hatta eşim diyor ki bence diyor karnı doymuyor bunun diyor.
Elif de konuşuyor. <laughs> Doktor bir şey.
Elif böyle elleriyle böyle böyle.
Doyuyoruz. Doyma konusunda bizim için en güvenilir kriter kilodur.
Bak dinleyin. Elif de konuşuyor.
Kilo da zaten doyuyor dedirtiyor.
Kilo değil mi?
Onun dışında da Elif'in bir sıkıntısı gözükmüyor ki dediğim gibi birinci ayda beklediğimiz baş tutma hareketidir. Gayet güzel başımızı tutuyoruz.
Ki öksürme neden olur hocam?
Reflü.
Yani yediğimizin bir kısmı ağzımıza geliyor.
Şey zaten Elif doğduğunda reflü dendiydi Elif'e hocam ilk. Ondan dolayı.
Yani bir hastalığa bağlı değil, her yeni doğan bebekte olabilecek fizyolojik reflü deriz. İkinci ay devlet aşıları BCG aşısından dolayı Elif'e sadece ikinci ay aşımızı sağlık ocağında olalım diyeceğiz.
Hı hı. Tamam hocam.
Burada da ikinci ayımızda kalça ultrasonumuzu görelim deriz bir.
Hı hı.
Bir de özel aşılardan ikinci ayda rota aşısına başlayalım deriz. Biz de hem muayenemizi yaparız hem de ultrasonumuzu görmüş oluruz.
O her gün var mı hocam? Hafta içi her gün var.
Hafta içi her gün var.
Şey hani kardiyoloji gibi belirli günler değil, değil mi?
Değil.
Sen Elsa'ya benziyor.
Gidişimiz, gelişimiz hep bir olay.
Arkadaşlar şimdi işimiz bitti ilk defa erken.
Şimdi ne anladık?
Elif'in sarılığı yokmuş.
Dur dur ben anlatıyorum.
Doktor dedi ki ben anlatacağım, ben anlatacağım.
Doktorun dediklerini anlatayım.
Dur. Arkadaşlar Elif'in sarılığı yokmuş. Geçmiş, bakmaya bile gerek yok dedi.
Geçmiş, bakmaya bile gerek yok dedi.
Ben kamera kapalıyken duydum. Şimdi direkt eve gideceğiz. Ne anlattığını mı söyleyeyim?
Ben anlatayım.
Evet, şimdi ne anladınız? Sen anladın. Herkes anladığını
Tamam
Tamam ilk
söyleyecek.
ilk ben, ilk taş kağıt makas gel.
ben dedim.
Hayır hayır,
Taş
Hayır ilk ben.
Kuzey anlatacak.
kağıt makas, hayır.
İlk Kuzey anlatsın sonra sen.
Hayır. Hayır. Elif kim anlatsın söyle abi.
Beni işaret ediyorsunuz.
Anneciğim dur bak, çocuk şey huzursuz olur.
Biz gidelim yavaş yavaş. Ben de söyleyeyim.
Anlat sen, yok burada.
Ver anlatalım.
Arkadaşlar reflüsü olduğu için öksürük tutuyormuş. Reflü de bu dönemde bebeklerde olan en normal şeymiş.
Normalmiş.
Ondan sonra hıçkırığı meme emerken hava yutuyormuş.
Evet.
O da şey yapıyormuş, hıçkırık yapıyormuş.
Hıçkırık.
Hapşuruğu da o da normalmiş ya.
Ben de
Bir
Normal dedi.
anlatayım.
şey demiyor.
Arkadaşlar boyu kilosu iyiymiş. Normalde 600 gram.
Boyu...
Kim var o?
Baba.
Açsana bu hoparlörü. Nerede kaldınız siz?
Baba sarıyor.
Alo. Evet, şimdi seni hoparlöre veriyorum. Dinliyor musun beni? Şimdi doktorumuzun dediklerini söylüyoruz. Kuzey sen şöyle gezdir anne.
Miyav. Ver sen.
O öksürük diyor her bebek, hani Elif'te de reflü vardı ya ilk doğduğunda. Normal dedi. Bu dönemde dedi bebeklerde reflü olur dedi. O öksürük de ondan olur dedi. Korkulacak bir şey yok dedi.
Yok dedi.
Hıçkırığını sorduk. Hıçkırık da emerken hava yutuyormuş. O yüzden hıçkırık oluyormuş. O da normal dedi. Sonra hapşuruğunu sorduk. Altını değiştirirken genelde hapşırıyor dedik. O dedi bütün çocuklar hapşurur dedi. O da normal dedi. Sarılığını sorduk. Sarılığa bakmaya bile gerek yok dedi. Sarılık diye bir şey kalmamış dedi. Bembeyaz bebeğiniz dedi.
Vay benim aslan çocuğum.
<laughs> Sonra kilosuna geldik. Kilosunda da dedim. Dedi ki normalde dedi 600 gram alması gerekiyor dedi.
En az 600 gram olması lazım. Ama ayda
Ayda dedi. Her ay 600 gram alması gerekiyormuş bir bebeğin. Elif 1 kilo 140 gram almış.
1 kilo almış. 1 kilo.
Oy maşallah benim.
Ya hani sen diyorsun ya doymuyor mu diye.
Ama bir şey var,
Doyuyormuş.
Çıkıyor musunuz?
isiliği var. İsilik varmış.
Çıkacağız. Ha bir de isilik var dedi Ali. O isilik de nedenmiş? Hani pütür pütür oluyor ya yüzü filan.
Sıcak giydirdiğini.
O isilik de dedi ter bezleri hani olduğu için bu bebeklerde de oluyor dedi.
Tamam gezdiriyorum.
Fazla sıkı giydirmeyin dedi.
Fazla sıkı giydirmeyeceksiniz, terletmeyeceksiniz, isilik olmasın dedi.
Tamam, ben neredeyim biliyor musun? Hani VIP çıkışı var ya aşağı.
He. Bana Salim.
Ne?
Su.
Bekleyin.
Lütfen. Hangisini aldın?
Su.
İzleyelim.
Evet. İki tane mi su aldım?
Evet, iki tane su aldık.
Kuzey nasıl seviniyor?
Elif'i göstereyim mi? Elif'i göstereyim
Hayır
Hayır hayır.
mi?
hayır anne.
Al iç, ben de içeyim bunu.
Bana da verin ha.
Ay al annem sen iki sonra.
Çok teşekkür ederim.
Ne derler, su küçüğün, yol büyüğün, yola devam, hadi bakalım.
Yol büyüğün.
Evet arkadaşlar şimdi kıyafete geldik. Elif'e.
Arkadaşlar burada bizim ürünleri aldığımız
Evet Ali abinizi göstermiyorum çünkü Elif bebek arabasında değil, Ali abinizin kucağında.
Şey böyle yazlık kıyafet al.
Şöyle. Evet yazlık kıyafetler alacağım.
Böyle.
Ya ben böyle eşim bunları aldıydı daha doğmadan. Çok rahat ediyoruz. Böyle var mı? Uzun kollu falan istemiyorum. Evet. Salim sizin alın. Şunların hiçbiri gelmiyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Harbi mi? Büyüğünü alak mı?
Şundan aldıydık.
Büyüğünü alsanıza benim için.
Oğlum kalın kalın çocuk nasıl giysin onu?
Civciv alın civciv, ben şu civcivi alacağım.
Ali tutar ağlıyor. Şu? Şuna bakabilir miyim?
Tabii.
Aa bu çok güzelmiş.
Göstereyim.
Hemen bakalım. 0-3 ay bunu rahat giydirir.
Evet evet o güzelmiş.
Tamam.
Alabilir misin?
Şöyle bak Salim.
Aa, çok güzelmiş.
Başka işte var mı? Sadece bir takım mı bulabildik? <laughs> Şimdi bulmamız lazım. Tatile de gideceğiz. Ne annem? Göster.
Şimdi kazak gösterecek size.
Annem bu kocaman.
Aa evet ama bu olabilir mi arkadaşlar?
Giyemez.
Arkadaşlar babam burada, Elif önünde şu an.
Kıyafetlerimizin hepsi küçük.
Oğlum Ciro'yu Elif zannediyorum, göstereceğim diye şey yapıyorum.
Kuzey. Şunların yok anne.
Şundan bir tane daha mı alsak ya? Anne alalım alalım, o çok güzeldi.
Ne yapacağım anne? Bu büyük artık. Niye alayım ikinci?
Tamam işte, onlar çok güzeldi o civciv kıyafet.
Bir tane bulduk. Nasıl arkadaşlar? Şöyle.
Çok güzel böyle ha.
Gelir mi Salim, bu büyük gibi.
Yo be, gelir ya.
Küçük anne.
Lan Elif kocaman. Büyüdü artık.
Bak şunu beğendim ben. Göstereyim size.
Anne.
Şundan diyorum, var mı acaba?
Bir şey diyeceğim. Anne. Babam Elif'i gezdiriyor, oyuncak falan almasın.
Alır.
Baba oyuncak alak mı Elif'e?
Bak.
Aa bu da değil mi?
Bence kıyafet bir tane yeter ya.
Hayır ya.
Oğlum rahat etsin diye alıyoruz.
Ali şu nasıl?
Güzel. Yok muymuş o konularda?
Şuna ben küçük olanları getiriyorum.
Küçük bunlar ama bu gelmez ki Elif'e. Gelir mi Ali?
Bilmiyorum ki.
Büyük.
Kaç aylık o?
Ya küçük istiyoruz. Biz tatile de gideceğiz.
Tamam.
Yani unisex ürünümüz daha var, onu da göstereyim
Burada köpeğim
Tamam.
istersen.
var. Senin
Elif beğendin mi annem? Ali.
Arkadaşlar bunu da aldık.
Ali.
Bir de o mu var? Bunu da aldık.
Arabayı aç, arabayı.
Arkadaşlar oyuncak bölümüne geldik şimdi babamla.
İlgisini çekebilecek bir oyuncak.
Mesela baba.
Bak DJ varmış.
Karın K harfiyle başlar.
Evet onu alalım.
Sen de mi oynayacaksın kız?
Bak arkadaşlar bu öğrenmek için bak.
Sese bakılırsa karnıma yardım gerekiyor.
Ne oluyor lan? Ele bassana.
<laughs> Yüksek
Ses.
Karnımı buldun.
Aa kendi oynuyor bu bebek de izliyor.
Karın.
Bak arkadaşlar.
Karın.
Evet bunu alalım. 0 artı diyor.
Tamam.
2400 lira. Gösterdim kıyafetleri de aldık. Baba fiyatını gördün mü?
Ne kadar?
2500. 2400. Niye güldü öyle anlamadım. <laughs> Açıklama yapıyor babam.
Niye güldüm arkadaşlar?
Niye?
Kendileri bir yemeğe gidiyorlar 2000-3000 lira veriyorlar. Şu çocuğu almışsın.
Evet. Evet.
Diyene bak çiğ köfteci.
Yemeği yiyorsun bitiyor. Şu kardeşini aldığın şeye mi şey yapıyorsun? Yazıklar olsun.
Annem duramadı yine.
Arkadaşlar ne bulamadı değil.
Geldi yine bir 2-3 şey daha aldı.
Aldım geldim şey ip askılı falan da aldım.
Aldım geldim.
Birkaç tane bir şey daha aldım. Ben bandana falan istediydim. Siz acele ediyorsunuz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik diyecektim.
Ben çocuğun babasıyım.
Ali Bey geldi.
Ben çocuğun kardeşi.
Ben çocuğun abisiyim.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Çok
Herkes bildirimleri açsın. Videonun içinde dedim size. Elif'in yüzünü görmek için Perşembe günkü videoyu herkes beklesin. Ve ayrıyetten cumartesi de Elif'i spa merkezine götürdük videosu geliyor arkadaşlar. Herkes bildirimleri açmayı unutmasın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.